Evet sevgili izleyenler, her yerden herkese mutlu güzel bir gün diliyorum. Evet, ekranlarında ve radyolarında bizleri izleyen ve dinleyen tüm seyircilerimize ve dinleyicilerimize sevgilerimizi iletiyoruz. Evet, bugünkü program konumuz sürpriz bir isim. Evet, Buca'da gerçekten sürpriz bir isim. 4 ay kaldı yerel seçimlere. Buca Belediye Başkan aday adaylığında projeleriyle Buca'yı muhteşem bir programla Buca'yı uçuracak projeleriyle Mehmet Vefa Demir, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Buca Belediyesi Başkan aday adayı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım? İyisiniz. Hayırlı uğurlu olsun aday adaylığınız, çalışmalarınız.
Teşekkür ederim Aziz Bey. Öncelik siz ve ekibinize beni bu programa davet ettiğiniz için ve burada beni izleyen tüm vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Burada herkese selamlarımı iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir programa davet ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürler.
Evet, bizler teşekkür ediyoruz. Bizler öncelikle 4 ay kaldı. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay sonra adaylar netleşecek.
Evet.
Sizin için de hayırlı olmasını diliyoruz. Gerçekten çok güzel projeleriniz var. Yayın öncesi oturduk, sohbet ettik Mehmet Vefa Demir'le. Buca'ya vefa projelerle, bomba projelerle, muhteşem Buca'yı uçuracak projelerle gerçekten Mehmet Bey gerçekten bu konuda işin ehli diyebiliriz. Evet başkanım, sizi tanıyabilir miyiz? Projelerden, çalışmalardan, Buca'nın eksikliklerinden izleyicilerimize ve dinleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Şimdi öncelikle ben kendimi özetle biraz tanıtayım. Ben yaklaşık bir yıl önce bu belediye başkanlık adaylığı ile ilgili bir projeyle geleceğimi düşündüm. Kısacası ben esnaflıktan gelme, pazarcılıktan gelme, geçmişim 2000 yıllarından beri pazar yerlerinde peynircilik yaparak, sonra ilerideki süreçler içinde inşaat sektörüyle uğraştık. İnşaat işiyle uğraştık. Romega İnşaat bizim şu andaki yaptığımız bir işlemle devam ediyoruz. Yani hani şu an kardeşlerimle beraber bu projelerle ilgileniyoruz. Bunu gelince de şuraya not ediyorum. Diyorum ki tek başıma gelmiyorum şu süreçte. Arkamda bana destek veren çok güzel insanlarımız var. Projeleriyle bana sponsor olan o kadar güzel iş adamları var ki. Bunları da ilerideki zamanlarda bir dahaki yayında sana açıklayacağım yani. Bu da biraz daha süre alsın. Gidişata göre tekrar yayına katıldığımda onları da açıklayacağım size.
Evet.
Şunu diyeyim. Buca esnafı, Buca pazarcı esnafı çok iyi bilir ki bizim neler yapacağımızı tahmin edebilir. Beni tanıyanlar bilir yani. Tabii ki sürprizlerimiz çok olacak. Bu daha başlangıç yani.
Evet. Yani gerçekten siz de Buca'nın sorunlarını yakından bilen bir isimsiniz. Yıllardan beri Buca'da yaşayan bir insansınız. Buca'nın sorunlarını yakın bilen bir insansınız. Başkanım, öncelikle Buca'nın en büyük sorunlarından biri nedir?
Buca'nın en büyük sorunu trafik sorunudur. Ben bunu zaten kendim de sürekli trafikte olduğum için yani Buca İzmir'in en büyük sıkıntı yaşadığı, trafikte sıkıntı yaşadığı Buca'dır. Yani 10 dakikalık gideceğin yere neredeyse bir saate gidiyoruz. Yani bunu hepimiz biliyoruz.
Yani trafik çözümü mimar ve planlı, olumlu çözümlerle geleceğiz. Yani hani çok öyle sıradan bir trafik sorunu düşünmüyoruz. Yani büyük bir projeyle yani Buca'ya nefes vereceğiz. Yani bu çok önemli benim için. Yani ben buna da şunu söylüyorum. Çok kısa sürede, yani bir sene içinde en azından bir kısmını tamamlamış oluruz. Yani Buca'ya nefes vermeyi projelemişiz. Kesinlikle düşüncemiz öncelik odur.
Evet, gerçekten bunlar önemli şeyler başkanım. Peki başkanım, partiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nden adaylık başvurunuzu yaptınız. Muhteşem şekilde yağmurlu hava olmasına rağmen kalabalık bir toplulukla başvurdunuz. Burada bayağı bir sizi seven dostlarınız da var. Geldiler sizler için adaylık başvurusuna. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz başkanım?
Yani şimdi beni duyanlar zaten geldi. Ben o kadar daha kimseye de bir miting gibi çağırmadım. İlerideki süreçte zaten onu da göreceğiz. Duyanlar benimle parti ilçe başkanlığımıza geldiler. Destek amaçlı geldiler. Tabii ki ben beklemiyordum o kadar kişi. Tabii ki bu da sevinçli. Yani beni bayağı sevindirdi, bana güç verdi. Burada benim davet dosyamı teslim ettiğimden dolayı yanımda olanlar, bana destek verenlere burada sonsuz saygı ve sevgilerimi iletiyorum ayrıca onlara.
Evet, gerçekten çok önemli. Sevgili izleyenler, bugün bir hatırlatma yapmak istiyorum. Evet, bugün önemli bir gün. Evet, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday adaylık başvurusunun son günü. Şu ana kadar 30 aday adayının ismi geçiyor. Evet. Bizler de bunları ilçe başkanından alacağız. Kimler nasıl alfabetik sıraya göre önümüzdeki hafta, bu hafta yayınlayacağız. Kamuoyuna duyuracağız.
Burada herkese de zaten başarılar diliyorum. Herkes inşallah hak eden gelir. Buca'yı hak eden gelsin. Yani Buca gerçekten evet şimdiye kadar bir sürü belediye başkanı geldi. Bundan birkaç kişisi belki bir çözümler buldu ama yaklaşık 2-3 dönemdir pek bir şey göremiyoruz yani. Ama bizim vatandaşlara gerçekten sözümüz sözdür, vefa sözü veriyorum. Ne gerekirse Buca için yapmaya söz veriyorum, yapacağıma. Yani bana inansınlar, güvensinler. Ben sizden gelmeyeyim, esnaftan, halktan gelen bir aday adayım. Sizlerden destek bekliyorum. Yani Buca'ya belediye başkanlığını hak ettiğim yerde inanır mısınız beni kolay kolay göndereceklerini sanmıyorum. Çünkü bir kuruş parasına da ihtiyacımız yok. Hatta tam tersini üstüne takviye yaparak Buca'ya kalıcı çözümler arıyoruz yani. Buca halkı vefa sözü alacak bende. Ben de onlara vefalı bir belediye başkanı olmayı düşünüyorum yani.
Peki üniversite kenti bir Buca'da başkanım, üniversiteli gençleri bekleyen sürprizler var mı? Varsa neler olacak?
Var. Üniversite gençlere de bir onlarla ilgili de projelerim var. Yani destek amaçlı belediyeden Yani kredi açıp hatta karşılığı almadan desteklerim olacak. Okul eğitimi, onlarla ilgili kampüs vesaire, bu da belediye tarafından açılacak. Bunları da ilerideki tarihlerde bir dahaki yayında açıklayacağım yani.
Evet, gerçekten önemli şeyler bunlar.
Ben bu arada şunu da söyleyeyim. Ben şu anda da bir kurum başkanlığını yaptım. Yani şu anda esnaftan öte İzmir Karayazı Ağrılar Dernek Başkanıyım. Ve burada da yaklaşık 5200 üyem var. Bu adaylık sürecinden de eğer olursa o zaman o görevden ayrılmış olacağız. Şu anda da yani bizim üyeler yani biliyor ki yakinen çok güzel hizmetler yapıyoruz. Herkes bunun farkında zaten. Ama Buca beklesin. Çok güzel sürprizlerimiz olacak. Çok güzel hizmetlerimiz olacak. Buca bilecek ki Buca'ya vefa geldi. Buca'ya vefa sözü veriyoruz. Buca'ya çok çok güzel projelerle geleceğiz. 12 tane projemiz var. Burada birkaç tanesini özetle açıkladım. Yani ben Buca'yı seviyorum. Evet, farklı ilden gelmiş olabilirim ama ben kendimi Bucalı olarak görüyorum. Buca için ne gerekirse kat kat fazlasıyla projelerle geleceğiz inşallah.
Yıllardan beri zaten Buca'dasınız başkanım. Bizler de sizleri çok yakından tanıyan bir insanlarız. Buca'da esnaflık yapıyorsunuz. Buca'da iş hayatınız oldu. İş dünyasında birçok işiniz Buca'da dönüyor zaten.
Evet.
Tabii bu nedenle Buca'da oturmanız da yıllardan beri Buca'nın sorunlarını aslında yakından bilmeniz de güzel bir şey. Oturduk sizinle sohbet etmiştik. Anlattığınız çok güzel projeler. Gerçekten ben birçok aday adayında duymadım. Sizden duydum. İnşallah önümüzdeki günlerde seyircilerimiz de sizden dinlemek ister bu arada.
Evet, yani Buca'nın o kadar çok sorunu var ki bir tanesine örneğin işsiz gençler. Yani sağda solda görüyoruz yani 17-25 arasındaki gençlerin ne durumda olduklarını hepimiz görüyoruz. Örneğin ben bu gençlere kesinlikle kalıcı çözümler düşünüyorum. Buca logolu, Buca Belediyesi'ne ait Buca logolu bir tekstil fabrikası kesinlikle bir sanayide, Buca'nın herhangi bir sanayisinde uygun bir yerde, tabii ki büyük bir fabrika olarak açıp bu işsiz gençleri orada değerlendirmek. Yani hani bütün gençleri kalkıp da hiç yere belediye almak benim mantığıma sığmıyor. Yani şu anki belediye baktığımda da zaten genelde çok şeyleri duyuyoruz, biliyoruz. Hepimiz bunun farkındayız yani.
Evet.
Yani hak eden kişi orada değil yani.
Evet.
Yani biz de kalkıp da yani insanlara boş yalanlar, boş vaatler değil, kalıcı çözümler. Yani Buca yani yarın bir gün diyecek ki bizim başkanımız gitmesin, tek adayımız Mehmet Vefa Demir'dir. Bizim projelerimiz çok güzel.
Yani nasip olursa bir dahaki yayınınızda, yani zaten ilk yayınımız sizin, başkaları da çağırdı. İlk öncelikle size söz verdim, size geldim.
Evet.
Yani daha güzel projelerimizi daha güzel bir şekilde size ifade edeceğim.
Peki o zaman hemen sıcağı sıcağına hemen bunu da sözünü alalım. Aday olduğunuz takdirde de ilk sizleri Buca stüdyolarında Buca halkına ağırlamak isteriz.
Ben yine de bu da vefa sözü olsun sana da.
Evet.
<laughs> Yani bu artık bizim sloganımız. Tekrar sizin yayınınıza katılacağım yani söz olsun.
Evet, bizler de kendisine teşekkür ediyoruz.
Yani ben burada Buca halkına eğer beni dinleyenler ve izleyenler varsa şu an beni bilenler, bir sene içinde projelediğim projelerden birkaçını yapmasam, uygulamasam istifamı, şu yayını hatırlatın, istifamı hazırlıyorum yani.
Ne güzel böyle özverili konuşmanız.
Yani bu projelerle ben eğer uygulamaya kalkışmasam istifamı, yani bu gerçekten aday olduğum an yayınınızda da imzalayacağım. Şahitliği de sizler yapacaksınız.
Bravo, tebrik ediyorum.
Yani bu Buca'ya sözümdür. Yani öyle gelip geçici değil. Yani bizi bilen biliyor. Ben zaten esnaflık yapan, pazarcılıktan ezilmiş bir insan olarak gelmişim. Ben halkın ne kadar zorluklar çektiğini biliyorum yani.
Evet.
Yani kimsenin emeğini boş yere, boş yerlere harcamam. Buca'nın bütçesi neyse Buca halkına harcayacağım. Hatta üstüne takviyeler, sponsorlarımız var. Çok güçlü sponsorlarımız var. Böyle biz kafamıza göre tek başıma gibi gelmedim. Temsilci olarak ben buradayım. Buca'ya söz veriyorum. Buca'ya vefa sözüm olacak yani.
Evet, gerçekten ismi gibi, soy ismi gibi vefa sözü veriyorum diyor. Demir gibi bir adam vallahi, sözünün arkasında duracak gibi. Vefa Demir'e de biz buradan teşekkür ediyoruz.
Yani az da olsa beni tanıyorsun.
Gerçekten özverili konuşmasından dolayı.
Geçmişimde arkadaşlığımız da var.
Evet.
Ama burada arkadaşız diye değil yani.
Evet başkanım.
Gerçekleri de siz de farkındasınız. Yani Allah izin verirse burada ayrım yapmadan bu göçmenmiş, bu Aleviymiş, bu Kürtmüş, bu Zazaymış, bu Çerkezmiş, benim için herkes aynı. Ben herkese aynı eşitlik bir şekilde davranacağım. Belediyelik, yani belediyelikte olan bütün insanlara eşitlik bir şekilde, eşitlik olacak şekilde çözümler arayacağım. Herkes orada hak sahibi, söz sahibi olacak. Böyle bir belediye başkanı olarak geleceğim. Çünkü bizim Allah'a şükür, Aziz siz de biliyorsunuz veya burada sizin isminizi vatandaş beni bilenler biliyor.
Evet.
Yani bizim parasal olarak hiçbir sıkıntımız yok. Bizim amacımız Buca'ya hizmet vermek. Buca'nın geleceği, Buca 5 yıl sonra, 4 yıl sonra seçime gittiği zaman biz belki başka hedeflerimiz olabilir ama ben Buca'dan kolay kolay vazgeçmeyeceğimi, hizmet vermeye devam edeceğim. Bir de en önemlisi de yani çok sıkıntı yaşıyoruz. Bunu da dile getireyim. Yani Buca'nın mezarlığı mesela tabii ki burada söyleyeyim. Yani insanlar, bizim vatandaşlarımız, Buca'da vatandaşlarımız vefat ediyor.
Ta Torbalı, Ayrancılar, Gaziemir, Menemen. Yani bunlar da ciddi sıkıntılar. Yani bunun da öncelikle bu çözümü de arayacağım. Yani Buca'ya özel mezarlık, yani bu da bizim için çok önemli. Yani insan vefat eden herhangi bir insanını uzaklara götürmek istemez yani. Buca'da olduğu zaman insan acı zaten büyük, bir de sağa sola, Torbalı'ya, Ayrancılara, bilmem nereye, ben bunları kabul etmem.
Evet, bu da üzücü bir olay. Üzücü bir olay.
Bu da benim ilk çözümlerimden bir tanesi yani.
Evet, gerçekten tam vefalı olmaya başladı diyebiliriz başkanım. Umut ediyoruz ki daha da iyi olur diye düşünüyoruz.
Allah'ın izniyle olacak bunlar.
Çünkü insanların en zor günü acı günü.
Buca halkına vefa acı günü.
Bu
Zaten projelerimin içinde de zaten dernek olarak da daha önce düşüncelerimde mezarlıkta taziye evi, dini.
başkanım aslında yeni bir yasa çıktı biliyorsunuz. Yıllardan beri 20 yıldır var. 15-20 yıldır var bu yasa. Özel mezarlık da kurulabiliyor aslında.
Evet, ben zaten derneğimle ilgili bir projem vardı. Tabii ki nasip oldu. Şu anda inşallah belediye başkanı aday adaylık sürecinde öyle belediye başkanı olursam
Başkanım daha olmadan telefonunuz zıngır zıngır çalmaya başladı valla.
tabii ki sevenlerimiz çok olabilir.
Tebrik ediyoruz.
Beklemek zorundalar. Yani ben şu anda yayındayım. Buca halkına saygısızlık yapamayız tabii ki.
Evet.
Burada Buca'ya vefa sözümüz var. Öncelik Buca halkı.
Evet başkanım, Buca'da gerçekten yerel seçime 4 ay kaldı. Bir de 47 mahallemiz var. Muhtarlar da sizden güzel çalışma bekliyor. Yeni muhtarlar olacak, kazanan olacak, kaybeden olacak muhtarlıklarda da muhtarlarla da ilgili özel bir çalışmanız olacak mı?
Evet. Zaten bu süreç içinde muhtarlarla oturup dertleşeceğiz. Sorunları çözmeye çalışacağız. Tabii ki ben bu çözümleri yapınca da muhtarlarla da görüşeceğiz. Kalıcı çözümler arayacağız. Yani tek başına değil, halkımızla yürüyeceğiz yani. Vatandaşlarımızın bilgilerini alarak bu yola çıkacağız yani.
Evet gerçekten.
Yani muhtarlar, sendika görevlileri, dernek başkanları, okul müdürleriyle hatta yani her tarafta bu insanlardan bilgi alarak o şekilde yola çıkacağız. Kimin nerede sıkıntısı var, kimin ne derdi var, bunları ciddi ciddi düşüneceğiz yani tabii ki.
Evet başkanım, gerçekten güzel şeyler bunlar. Evet, mesajlara şöyle göz atıyorum. Evet, Kadri Gündoğdu başarılar diliyorum demiş mesajında. Evet, İskent'ten Özlem Hanım başarılar diliyorum Mehmet Vefa Demir Bey'e demiş. Evet, Akıncılar'dan Özlem ve Banu Hanım, biz apartmanda oturuyoruz. Burada apartman sorunları oluyor. Çöple ilgili bunları dile getirmiş başkanım. Evet, çöp sorunu da belediyenin öncelikli sorunu. Bunu da çözecektir başkan.
Tabii bu da bizim yani önceliğimizdir. Yani Buca'yı İzmir'in en güzel ilçesi yapmaya çalışacağız yani. Yani illerde inşallah Buca il olacak. İl olarak da aday şu an zaten. Bizim amacımız Buca'yı en güzel yere getirmek yani.
Evet, Şirinyer Pazar yerinden Kemal Bey de, Kemal amca, evet Kemal amca da sevgilerini iletiyor. Mehmet Vefa Demir'e başarılar diliyor.
Ben de kendisine selamlarımı iletiyorum.
Evet, mesajlara bakıyorum.
İnşallah.
Gediz'den, evet, Hayrettin Bey de iyi çalışmalar, başarılar dilerim demiş Mehmet Başkan'a.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Buca Kozağaç'tan Filiz Hanım da başarılar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum demiş. Yolunuz açık olsun demiş. Buca Kop'tan Hakan Bey de size sevgilerini iletiyor.
İnşallah.
Evet, emlak işleriyle uğraşmaktayım. Gediz'de iş yerim var. Gediz'deki iş yerime başkanımı beklerim demiş. Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Allah'ın izniyle esnaflarımızı birer birer hepsini ziyaret edeceğiz. Herkesin düşüncelerini alacağız. Hep beraber gideceğiz, hep beraber yürüyeceğiz. Buca'ya gereken hizmeti vermek için sizlerden destek alacağım. Sizlerin düşüncelerinizi alacağız. Beraber bu yolda hep beraber yürüyeceğiz. Yani Buca pişman olmayacak. Buca hak ettiğini alacak Allah'ın izniyle.
Evet, Adatepe'den Yeşim Hanım da başarılar diliyorum. Sokak hayvanları için de çalışmalarınızı bekliyorum başkanım demiş.
Var. O da bizim projelerimiz içinde var. Onları da detaylı bir şekilde projelerle birlikte bir dahaki yayında hepsini açıklayacağım size. Herkes bundan mutlu olacak Allah'ın izniyle.
Evet, Ufuk Mahallesi'nden Derya Hanım da başkanım sokakta anons yapan seyyar satıcılarına da önlem alın demiş.
Yani Buca için bunlar güzel şeyler. Bunları araştırıp bu da güzel bir şey. Yani bunu yapmak güzel. Yani bunları esnaftan, halktan, vatandaşlar duyup gereğini yapacağız tabii ki. Yani hani esnaflara saygımız olacak. Yani marketçisi, örneğin manavcısı belediyeden ruhsat almış. Onların hakkını ben yedirtmeyeceğim. Kesinlikle ben bunlara karşıyım. Gereğini yapacağız yani, ben böyle diyeyim yani. Gereği neyse onlar hepsi yapılacak. Kanuni bir şekilde bütün vatandaşlarımız mutlu olacak. Yani
Ufuk Mahallesi'nden Mehmet Emin Bey de sevgili başkanım ilk kez bu seçim size oy vermeyi düşünüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Buca'da Ufuk Mahallesi unutulan mahalle. Evet, imar durumu bir sokakta 2 kat, bir sokakta 5 kat. Bu imar durumuna el atar mısınız demiş Buca Ufuk Mahallesi'ne.
Mimar durumuna da kesinlikle çözümlerimiz var. Ankara'dan da destek alıp gereği neyse yapacağız. O da projelerimiz içindedir. Buca'ya sözüm sözdür. Biz zaten eksikleri biliyoruz. Gereğinin fazlasıyla belki biz daha normal düşünüyoruz ama biz yani gerçekten projelerin içinde Buca'yla çok ciddi bir şekilde ilgileneceğiz yani. Gereği neyse fazlasıyla ilgileneceğiz.
Evet başkanım, gerçekten mesajlar da çok geldi buradan izleyicilerimizden.
Burada cevap vermediğimiz kişilere de teşekkürlerimizi sunuyorum, selamlarımı iletiyorum.
Siraç Demir de selamlarını iletiyor.
Evet.
Mesajlar da geliyor. Bu arada gerçekten. Evet başkanım, buradan son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz mesajınız var mı? Varsa nelerdir?
İzleyicilere şunu söylüyorum. Herkes güzel düşünsün, destek versin. Herkesin derdini dinleyecek bir belediye başkanı adayımız var gelecek. Herkese kapımız açık olacak belediyede. Herkesin derdine derman olacak şekilde çözümler arayacağız. Yani emin olun ki Buca halkı tercih ettiği zaman bir dahaki seçimlerde vazgeçeceği bir başkan olmayacağım. Aday bile kabullenmeyecekler. Çünkü biz gerçekten çok güçlü yerlerde sponsor alıyoruz. Sadece Buca'nın belediyesinin bütçesinden hariç çok güzel, çok büyük sponsorlarımız var.
Bir gün yayında biz bakalım başkanın telefonuna, biz açalım. Alo başkanın telefonu diye. Nasıl başkanım? Bir dahaki programda böyle yapalım başkanım.
Öyle yapalım. Şimdi yani ilerideki zamanlarda onları da yapacağız.
Evet.
Hatta soru cevap da İnşallah ben onu da söylüyorum.
Hatta ilk siz de yapmış olacağız başkanım.
Bir dahaki yayında evet soru cevap halkımızda, vatandaşımıza gelen sorulara cevap vereceğiz.
Bunu yıllar önce biz Levent Pirişina,
Yani ben açığım, halktan gelmeyeyim. Yani o kadar egolu bir insan değiliz. Bak diyorum ben, belki çoğu kişi beni tanır. Peynircilik yaptım. Yani ilk işimiz peynircilik, sonra şarküteri vesaire, kafe. Şu anda da inşaat sektöründe kardeşlerimle beraber kurduğumuz şirketin devamını getiriyoruz. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
evet Sayın Dinçer de bu da Buca Gediz'den tüm desteklerimiz başkanımız da demiş. Fesih Görmez'de başarılar diliyorum. Siraç Demir'de aile olarak tam destek sizinleyiz başkanım demiş. Evet başkanım, buradan cümlelerinizin sonuna alabilir miyiz başkanım?
Cümlemin sonucu şu. Çok da gördüğünüz apar topar geldim. Buraya geldim. Toplantılarımız var şu an. Buca halkına sözüm sözdür. Buca halkına vefa sözüm var. Ben Bucalıyım. Bucalı olduğum için sizlere sözüm söz. Hiçbir zaman pişman olmayacaksınız. Tercih edeceğiniz isim Mehmet Vefa Demir olsun. Başka bir isteğimiz yok yani.
Evet, bizler de yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, saatlerimiz 18'e doğru İzmir Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı. Evet, gerçekten önemli kent ustası Buğra Gökçe de Cumhuriyet Halk Partisi Buca ilçe binasında olacak.
Biz de orada davetliyiz.
Yaklaşık 45 dakika sonra kendisi orada olacak. Bizler de buradan Sayın Çağdaş Kaya ve yönetimine de başarılar diyoruz ve tüm seyircilerimize sevgilerimizi iletiyoruz.
Bir daha <clears throat> bir şey daha soracağım, sözünü kestim.
Tabii buyurun başkanım.
Bütün aday adaylara da başarılar diliyorum. Yani bu yola eğer diyelim ki biz kazansak da kazanmasak da biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne gereğin desteği her zaman vereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani biz her zaman bizim vefa borcumuz var.
Evet, bizler de.
Partime de vefa borcum var. Ben bu yolda bu hizmete sonsuz bir Devamlılık getireceğim. Hiçbir zaman da pişman olmayacağım. Ya halkımız da pişman olmayacak zaten.
Evet, bizler de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rabbim başarılar diliyoruz.
Burada tüm beni izleyen vatandaşlarımıza, sevenlerime, arkadaşlarıma, beni bilen bilmeyen herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Başarılar hepimizindir.
Evet, teşekkür ederiz.